Hazır mıyız? Tek Pota Ligi'nde ilk mücadele tamamlandı. Coca-Cola, Pınaret 15-6'lık bir galibiyet. Coca-Cola zaten çeyrek finali garantilemişti. Birazdan çeyrek final maçı da olacak. Hüseyin Bey ile beraberiz. Hüseyin Bey, maç nasıldı? Neler söylemek istersiniz?
Valla aslında başlangıçta bir formalite maçı olarak gözükse de sonuçta buraya eğlenmeye gelmişiz. Kazanmak da güzel bir his ve kazanmak için oynadık. Güzel bir şekilde de kazandık. Tüm arkadaşlarımı buradan kutluyorum. Skor da güzel. Kazanmak da güzel. Çeyrek final öncesinde de fazla yorulmadık. Kendimizi de zorlamadık. Güzel bir maç oldu. Organizasyonu yapanlara teşekkür ederim buradan.
Biz teşekkür ederiz. Çeyrek final maçı için neler söylemek istersiniz? Çeyrek final maçı için neler söylemek istersiniz?
Ya açıkçası sözlerimi çeyrek final için tüketmek istemiyorum. Bunun daha yarı finali, finali var. Ama ya o maçı da hani biraz formalite gibi görüyoruz. Zaten kazanacağız. Yine eğlenmek için oynayacağız. Ondan sonra finalde, yarı finalde esas konuşmayı yaparız diyorum.
Çok teşekkürler, başarılar dilerim.